Herhangi bir soruşturmanın konusu da e, değilim. Çok şükür öyle bir konuyla muhatap e, olmadık şimdiye kadar. İnsanları neyin yoldan çıkardığını biliyorum. Yani insanları servet arzusu, şehvet arzusu, şöhret arzusu yoldan çıkarır. Bunların ne kadar yoldan çıkarıcı işler olduğunu biliyoruz. Allah'a şükür parayla pulla işimiz olmadı. E, makamların, mevkilerin geçici olduğunu baştan beri biliyoruz. Diğer konularla da herhangi bir yakın işimiz olmadığını herkes yakından bilir. O nedenle bu konularda gönlümüz rahat. Yani dostlarımızın da sevenlerimizin de gönlü rahat olsun. Şu sırada bir takım işte cemaat tartışmaları da söz konusu. Devlet içerisinde her fikirden, her mezhepten, meşrepten insan kamu görevlisi olarak görev alabilir. Yalnız bu ortak organizasyonda çalışırken insanlar kamu görevlisi olduklarını unutmadan mezheplerini ve meşreplerini dışarıda bırakmasını bilmelidirler. Eğer onu dışarıda bırakamazlarsa işler karışır değerli arkadaşlar. Devlet, devlet olmaktan çıkar. Devlet görevlisi olan insanlar buna hassasiyet göstermelidirler.